Burayı bir çöp toplama merkezi olarak dönüştüremez miyiz? Yani vatandaş, siz ne dersiniz? Sizin fikrinizi de alalım. Biz bu belediyeyi beraber yöneteceğiz. Bir önerilerinizi alalım dedik. Çok şikayet geliyor bu ayakkabıcılar, sayacılarla ilgili. Yangın çıkmış geçen, petrol yansa size de sirayet edecek.
Komplemize, Evet.
Yani bir şekilde. Bir çözüm önerinizi alalım dedik. Teşekkür ederiz.
Ama bizim için problem şu arka taraf.
Arka taraf.
Orada arkadaşlar biriktiriyorlar.
Evet.
Sonra da işçiler orada kibrit çakıp yaktırıyorlar.
Evet.
O problem.
Boş arsayı da bir planlamaya söyleyin. Yapabilir miyiz atık merkezi olarak? Yani burası kalkana kadar en azından vatandaşın derdini çözelim.